Gençlerimizin bir hasleti var. Özellikle biz kendimiz öğreniriz, kendimiz buluruz düşünceleri bence yani bulunmuş, yaşanmış bir şeyleri tekrar keşfetmeye çalışmaları gibi bir olaydır. Halbuki ön, önlerindeki büyüklerinin tecrübelerini ve deneyimlerinden yararlanmaları en kolay öğrenme yoludur. Bizimkiler maalesef ne araştırma yönünden ne eğitim açısından zamanla öğreniriz. Veririz parayı, bir ustasını buluruz, bir bilenini buluruz düşüncesinde olanlar da var şimdi çoğunlukla. Ben bunu bir miktar e, bilgisel tembellik olarak görüyorum. Ama bir tek bildiğim bir şey var. Fevkalade yasalara uygun, namuslu, düzgün, kimsenin hakkını yemeden, kendi hakkını da yedirmeden, herhangi bir şekilde fiyat yarışlarına girmeden, fiyat rekabeti vesaire gibi unsurlara kapılmadan kalitenizle ve maliyetlerinizle uğraşın derim. İş yaşamında eğer sıfırdan başlıyorsanız en büyük sorun biliyorsunuz bilgi, pazar ve sermayedir. Pazarı buldunuz, bilgi de buldunuz, mesele sermayededir. O sermayeye ortak alarak da temin edebilirsiniz. Ama küçük başlayıp biriktirerek de elde edebilirsiniz. Sabırlı olursanız bu, iki, bu ikinci şık daha garantidir. Çünkü kendi alın terinizle yaptığınız şeyin hem kıymetini bilirsiniz hem de giderek kar topu gibi büyüyen bir müesseseye sahip olursunuz. Ortaklıkların sonradan hem kaldıraç bakımından faydası olmasına rağmen ileride bozulma, ayrılma, paylaşım durumlarında çok büyük sorunlar çıkaracağı da aşikardır. Hele Türk insanıyla.